Sevgilim kalite baronu, asalet, karizma boyu, biliyorum.
Allah Allah! Arka rafa bak, Toy Shop koyayım. Vallahi ne yalan söyleyeyim, beklemediğimiz bir puan kaybı geldi Galatasaray'dan. Açıkçası mutluyuz. Yani bunu söylemem gerekiyor ki bir Fenerbahçeli olarak mutluyum. Çünkü ya aklımın ucundan geçmezdi yani bu puan kaybı. Yani Eyüp'ün çok eksiği olmasına rağmen bu puan kaybı vallahi helal olsun. Kaleci Berke Özer. Kaleci Berke Özer helal olsun. Aynı şekilde. Yani şaka gibi bir performans. Uzun zaman akıllarda kalacak bir performans. Galatasaray'ın arayacağı bir maç olabilir bu maç. Onu söyleyeyim. Evet, illaki Berke Özer çok güzel kurtarışlar yapmıştır ama Galatasaray'ın da dün bitiricilik sorunu vardı bu arada. Ee, hakemi yine konuşuruz. Hakemin pozisyonlarına falan bakarız. Bence hakem e, sadece Galatasaray değil Eyüpspor'a karşı da çok kötü kararlar vermiştir. İki takımın aleyhine çok kötü kararlar vardır bence. Yani ben e, düşündüğümü söylerim, onu söyleyeyim. Evet, Galatasaray olduğu gibi Eyüpspor'a da bayağı kötü kararlar verdi. Şu önemlidir ki her şeyden önce dün gerçekten Galatasaray'ın bitiricilik problemi vardı dostum. Çok fırsat kaçırdı ya. Ya çok çok fırsat kaçırdı yani ve eline gelen fırsatları kaçırdı. Ya böyle bildiğim bedava bedava pozisyonları harcadı harcadı harcadı. Sonra hiç beklemediği bir ikinci gol e, Ampem'den. Çok güzel bir pas bu arada. Taşkın'ın attığı pas Ampem'e, yani gerçekten müthiş bir pas. Ve Ampem'in de ayak dışıyla bitiriciliği vallahi helal olsun. Çok güzel bir gol. Aradı. Yani Galatasaray kaçırdığı gollerin, ka- kaçırdığı pozisyonların cezasını çekti. Nasıl Fenerbahçe Samsun'da Göztepe'de olduğu gibi e, puan kaybı yaptıysa tam böyle Samsun ve Göztepe puan kaybıydı bu arada ya Galatasaray'ın dün yaptığı. Ama işin komik tarafı, aslında komik de değil, işin garip tarafı bu kadar eksik Eyüpspor'a karşı yapması Galatasaray'ın. Ve şunu net bir şekilde söyleyeyim, ben Galatasaray'ın kötü oynadığını düşünmüyorum dün. Mesela Arda, sen düşünüyor musun? Galatasaray kötü oynadı diyebiliyor musun mesela dünkü maç için?
Eyüpspor çok iyiydi abi.
Ben Galatasaray'ın dün kötü oynadığını düşünmüyorum. Yani dün Galatasaray'da en kötü oyuncu Fernando Muslera'ydı bence. İ- İlk golde zaten rezalet bir çıkış. Tamamen içeriği açan e, gereksiz bir çıkış var. İki, e, maçın dönüm noktalarının en büyük sebeplerinden biri bir kalecinin çok kötü olup diğer kalecinin inanılmaz güzel bir performans sergilemesiydi. E, on iki kurtarışı var Berke Özer'in. Yani ger- gerçekten şaka gibi. Dediğim gibi Galatasaray bence kötü oynamadı. Zaten yani istatistiklerden de belli bu. Ama bitiricilik konusunda büyük bir problem yaşadı. Osimhen maçta olmasına rağmen, Batshuayi almasına rağmen Okan Hoca. İşte futbol, yapacak bir şey yok. Jrokez, Fenerliyim ben ama Icardi gidince sevinen Galatasaraylılar vardı. Şimdi anladılar bence hata yaptıklarını. Icardi başka bir şey bence. Ya abi çok Dar bir açı bence ya söylenilen şey. Ya şu söylediğin şey ben çok dar bir açı. Yani ben Icardi'nin de harcadığı bir sürü pozisyon vardır bazı maçlarda, önemli maçlarda. Yani şunu net bir şekilde söyleyeyim. Osimhen dün bence yine güzel servisler yaptı bu arada. Evet, mesela direkten dönen bir topu var Osimhen'in. Çok güzel bir şekilde sıyrılıyor bu arada orada e, oyuncudan. Topu önüne bırakıyor. Direkten dönüyor top. Atamıyor. Barış'ın önüne attığı yüzde yüz bir gol, gol pası var. yüzde yüz bir gol pası var. Onun haricinde yine çoğu pozisyonun içerisinde Osimhen var. Evet, yani bir skora bir katkısı olmadı bugün. Ama olabilirdi. Ya olması için, pardon, Şalay'e asisti Osimhen yaptı her şeyden önce. Ya nasıl skora katkısı olmadı? Kendim de şey yaptım bir an. Şalay'e asisti var. Kerem Demirbay'a net bir topuk pası var. Barış Alper'in önüne bıraktığı yüzde yüz bir gol pası var. Bence Kerem Demirbay da yüzde yüz bu arada. Bence sorun burada Icardi Micardi değil. Icardi'nin olmayışı falan fistan değil arkadaşlar. Bence Osimhen yapabileceği her şeyi yaptı bu arada dün. Her şeyi yaptı. Osimhen'in tek yapamadığı şey dün gol atamadı Osimhen. Ama gol üzerine ya takımına gol getirecek neredeyse elinden gelen her şeyi yaptı Osimhen. Sadece gol atamadı. Ya bence hakem tek bir tarafa operasyon çekmedi arkadaşlar. Ya elinizi vicdanınıza koyun. Sadece Galatasaray'a haksızlık yapılmadı dünkü maçta. Eyüpspor'da da bayağı verilmeyen, doğru olmayan kararlar verdi hakem. Hakem kötüydü dün yani. Bayağı bildiğin rezalet bir hakemdi. Ya Davinson'un bir kere yüzde yüz atılması lazımdı. yüzde yüz.
Evet, kesinlikle.
Atılmadı. Verdiği, çaldığı fauller hem Galatasaray'a hem Eyüpspor'a o kadar gereksiz faul çaldı ki. Yani oyunu oynatabilirken, oyunun hızını kesmeden devam ettirebilirken ama bir yerden sonra kontrolü öyle bir kaybetti ki. Aynı zamanda Galatasaray'ın penaltı pozisyonunda olduğu gibi. Yani bu tür hakemlerin en büyük hatası, en büyük sıkıntısı zaten kontrolü kaybettikten sonra her iki takıma da hata yapmaya devam etmesi. Çünkü hatayı hatayla kapatmaya çalışıyor bu hakemler. Ya Türkiye'de çok var bunun gibi hakem. Ya çok var. Öyle böyle değil. Zaten en büyük sıkıntıları buradan yaşıyorlar. O kontrol elden bir kere kayboldu mu bitiyor abi. Mesela Ampem'in penaltı pozisyonu yüzde yüz. Mertens'in yüzde yüz. Hadi dedim hakem görmedi lan, VAR nasıl görmedi? VAR nasıl görmedi o Mertens'in Ampem'in ayağına bastığı kısmı? Mesela Galatasaray'ın da verilmeyen bir penaltısı var. Eyüpspor'un da verilmeyen bir penaltısı var. Tartışmalı bir sürü sarı kart ve kırmızı kartlar var. Ya şaka gibi yani. Ama şunu da söyleyeyim, Ampem pozisyonunda. Abi Ampem yani gerçekten pena... Evet, net bir müdahale var Ampem'e orada. Ama böyle de atlanmaz amına koyayım. Sen resmen hakemi yani ya manyak mısın? O nasıl bir atlama oğlum? O nasıl bir şey yani? Ya şaka gibi yani, anladın mı? Her neyse, özetle hepsini izleriz, şey yaparız da. Dediğim gibi ya ben burada sadece tek bir tarafa şey yapıldığını düşünmüyorum. Hakemin rezalet bir e, kontrolü vardı maç içerisinde. Hem Galatasaray hem Eyüpspor'a karşı yapılan bir sürü gereksiz hareket oldu. Bir, bir sürü gereksiz yanlış oldu. Kötü bir hakem performansı izledik ama hakem performansının haricinde ben iki takımın da ellerinden geleni yaptığını düşünüyorum. Ben dediğim gibi son şey maçında da söyledim. Alkmaar maçında da söyledim. Bence Alkmaar maçından daha da iyi bir Galatasaray vardı bugün sahada. Onu net bir şekilde söyleyeyim yani. Hele ki o şeyle çıkıp ikinci yarı ikinci yarım pardon. Dakika kırkta Berkan girdi. Ben dedim biraz afallarlar herhalde. Yo, Berkan da gayet iyi oynadı bu arada. Ya Abdülkerim'in eksikliğini hiç hissettirmedi bu arada Berkan. Hiç hissettirmedi. Zaten gol yine şey tarafından geldi. Sol taraftan geldi. Halil Akbunar'ın kaçırdığı yüzde yüz gol pozisyonu var. Muslera'nın kurtardığı. Muslera'nın maç başı maç boyunca yaptığı en iyi iş olabilir bu arada. Yani yüzde yüz gol pozisyonu Halil'in kaçırdığı. yüzde yüz. Muslera'nın maç sonuna kadar yaptığı tek iyi iş Halil'in şutunu kurtarması oldu. Başka hiçbir şey değil. Ama evet, maçın yıldızı net Berke Özer yani. Daha bu tartışılmaz bile. Net Berke Özer.
Spor oley, şampiyon Eyüp Spor oley, şampiyon Eyüp Spor oley.
<laughs> Abi üstüne güzelmiş. Eyvallah kardeşim. Berserkir. Liverpool City varken Galatasaray maçına mı baktım vizyonsuz? Vallahi Galatasaray maçını izledim.
Evet.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, iyi ki de Galatasaray maçını izlemişim bu arada. Çok güzel maçtı oğlum. Ben çok beğendim izlediğim maçı. Bu arada dün tweet attım da şimdi tekrardan söylüyorum bunu. Türkiye'de ister istemez artık bu bir gelenek haline geldi. Eski takımlarının hocalarına, oyuncularına e, laf atmak, her şekilde her türlü algıya maruz bırakılması vesaire. Bunlar ben ya evet o onlar da yapıyor, şunlar da yapıyor, bunlar da yapıyor fark etmeksizin. Kim yapıyorsa büyük bir günaha giriyorlar. Hepsi de zaten günah hepsinin boynuna. Ya ortam bu şekilde olduğu sürece hiçbir şekilde de zaten Türk futbolu düzelmeyecek. Dün ben evet Berke Özer harika bir iş başarmıştır. Ama dün Arda Turan'a da büyük bir alkış gerekiyor bence. Hala yani işte Arda elinden geleni yaptı da yine kazanamadılar Berke sayesinde diyen var. Dakika doksanda oyuncu değiştirmesi bile Arda'nın puan istediğinin bir göstergesidir bu arada maçta. O yüzden ben hiçbir şekilde işte Arda Turan böyle yapmıştır, Arda Turan şöyle yapmıştır diyenlere ya ayıp diyorum. Başka hiçbir şey söylemiyorum bu konuda. Helal olsun. Maçı bu arada maça da çok iyi hazırlanmış Eyüpspor. Eksikleri olmasına rağmen eksikleri olmasına rağmen iyi hazırlanmış. Galatasaray'ın zaaflarını iyi çözmüş.
Golleri de zaten. Ya Galatasaray'ın en büyük zaafı ne? Fernando Muslera abi. Bu, artık bu bir gerçek yani. Bu net. Muslera'ya yan top attığın zaman Muslera bir şekilde uçuyor abi o maçın içine. O net yani artık. Hani zaten defansa baktığında ya Davinson'un hata yapmasını bekleyeceksin ya da Muslera'nın hata yapmasını bekleyeceksin. Orta sahada zaten mesela dün bu arada maçın geneline baktığımda kötü oynayan bir Galatasaraylı futbolcu bir şeyi sayabilirim. Muslera'yı sayabilirim bence. Ya bilmiyorum T S'dekiler ne düşünüyor ama yine iyi oynayan bir Galatasaray vardı dün. Hani pozisyon arayan, çok fazla hata yapmayan iyi bir Galatasaray vardı. Dün Davinson çok bekleneni veremedi. Bence bu arada gününde olmamasının net sebebi kontrolü tamamen kaybetmesiydi. Ki Davinson bile kendi biliyordu yani atılması gerektiğini. Ona rağmen hata yapmaya devam etti Davinson. Çünkü ister istemez oyuncu da şaşırdı. Lan ben nasıl hala sahadayım diye yani. Öyle olunca Davinson da kontrolü kaybetti. Defansta yine bir açık verdiler. Bir güzel bir Taşkın'ın hava topuyla ikinci golü yediler. Ondan sonra zaten maçta Berke Özer'in kurtarışlarıyla iki iki bitti. Ama dediğim gibi helal olsun abi. Yani herkesi yanılttılar. Puan kaybı e, asla beklemeyen e, Eyüpspor hayatta puan alamaz diyen herkesi yanılttılar. Bence helal olsun. Güzel bir performans sergiledi Eyüpspor. Şey çok saçma ya. Okan Buruk'un açıklamalarını, Dursun Özbek'in açıklamalarını falan gördüm de. Bak bu Trabzon maçıyla ilgili bir tweetimde. Ee, Yusuf diye bir kardeşim var. Bu arada büyük selam olsun. Onunla hiçbir ilgisi yok. Sadece bir örnek gösterdim. Örnek de dün cuk oturduğu için bunu gösteriyorum. Abi Fener'i kötülemek için söylemiyorum. Ha, dün demişim otuz Kasım'da. Fener'i kötülemek için söylemiyorum ama Fener de aynısını yapıyor. Yarın Eyüp bize yenilirse herkesin ne diyeceği belli zaten yazdı, tamam mı? Ee, ha bu arada işin başına geçeyim. Trabzon maçıyla ilgili şunu söyledim. Ee, herkes kendi takımın canı yandığı zaman konuşmayı seviyor bu ülkede. Normalde Trabzon'un iyi bir oyun sergileseydi çok rahat kazanabileceği maçtı dedim Alanyaspor. Ama herkes kendi takımın canı yandığı, canı yandığı zaman konuşmayı seviyor bu ülkede. O yüzden ne anlatsak boş dedim. Sonra Yusuf bu yorumun altına geldi. Dedi ki abi Fener'i kötülemek için söylemiyorum ama Fener de aynısını yapıyor. Yarın Eyüp bize yenilirse herkes ne diyeceği belli zaten dedi. Ben de dedim ki e siz de aynısını yapacaksınız. Bak gör, en ufak bir hakem hatalı puan kaybında Galatasaray da aynı açıklamaları yapacak. Yöneticilerin en kolay kaçış taktiği bu yazdım. Bence kimse yapmamalı. Maç satıyor kısmı çok sinir edici. Hiçbir takım hiçbir takıma maç satmaz. Bizim ülkede çok saçma sapan boyutlara geldi gibisinden güzel bir konuşma yaptık Yusuf'la. Hani abi Türkiye'de bu artık böyle. Ya Türkiye'de bunu yapmayan, bunu kullanmayan bir yönetici, başkan olamaz. Olamaz çünkü alışılmış bir şey bu artık. Öğrenilmiş bir şey bu artık. Yani yöneticilerin, teknik direktörlerin Ee, başkanların, as başkanların en büyük sıkıntısı bu. Neden bu? Çünkü mesela bak oyun bazı Galatasaraylı oyuncuların dün açıklamalarını izledim. Vallahi helal olsun abi. Helal olsun, adam tek tek söylüyor. Her şeyi geçtim diyor. Bizim bu maçı bulduğumuz pozisyonlarla kazanmamız lazımdı diyor. Şalay mesela. Diyor ki yenilebilirdik diyor biz. Ya adam yenilebilirdik diyor. Bulduğumuz pozisyonları daha iyi değerlendirmemiz lazım diyor. Mesela Torreira ne demiş? T F F'ye her T F F'nin herkese eşit olması lazım demiş. E Fener e, e Fenerbahçe de perşembe pazar maç yaptı.
Üç kere yaptık abi. Üç kere. Bir değil, iki değil, üç.
Ya yapılıyor, ya yapılıyor, buna geçiyorum ama kaçamak cevap oluyor bu, anladın mı benim gözümde? Ben bunu söylediğimde Fenerliler de beni linçliyordu. Azıcık takımın arkasında dur diye. Ama abicim bu doğru. Yani yenebileceğin maçta yeneceksin abi. Hakem makem dinlemeyeceksin orada. Ya dün Galatasaray beşlik ederdi ya Eyüp'ü. Beşlik ederdi, beşlik. Berke Özer olmasaydı ya da azıcık daha doğru yerlere vurabilseydi, mesela Barış Alper'in şutu gibi. Ya Barış'ın o şutu, ya kimse kusura bakmasın ama kale dibinde elli kişi varken Barış küçücük bir alanı buldu ya. Küçücük bir alanı buldu o golde yani. Ama gitti mesela neyi kaçırdı?
Çok değişik.
Mesela Osimhen'in yüzde yüz pasını kaçırdı mesela. Ama ilk yarı sonunda da neyi attı? Yani bunlar çok önemli etkenler abi. Yani her zaman içinde olacak bu arada. Mesela dün Okan Buruk. La adam yirmi dört yaşında. Diyor ki sekiz kere su içti diyor. Hakem daha önce şey yapmalıydı diyor. Ama iyi kurtarışlar yaptı diyor. Ya madem çocuğun hakkını vereceksin. Hani niye öyle oldu da böyle oldu da hakem şöyle yaptı da şu oldu da bu oldu da'ya giriyorsun yani. Ne gerek var ya? Ha ne gerek var yani? Gereksiz gereksiz tepkiler falan fistan. Yani dün beşlik etmesi lazım ya Galatasaray'ın. Beşlik etmesi lazım yani, anladın mı? Bulduğu, bulduğu pozisyonlarla beşlik etmesi lazım Galatasaray'ın Eyüp'ü. Ama yapacak bir şey yok abi. Bazen olmayınca olmuyormuş demek ki yani. Tabii canım bak, o yüzden bazı Galatasaraylı oyuncuları gerçekten tebrik ediyorum abi. Onların yaptığı lazım zaten Türkiye'ye. Çıkıp bak Şalay dedi, Metehan dedi. Metehan'a da helal olsun. Ee, birkaç kişi daha vardı, isimlerini hatırlamıyorum şimdi, yanlış olmasın. Çıktılar dediler abi bulduğumuzu atmamız lazım dedi ya adam. Bulduğumuzu atmamız lazım dedi. Taraftarlarımızdan özür diliyoruz dedi. Vallahi helal olsun. Bu olması gereken bu zaten ya. Hakem hata yapmadı mı? Yaptı abi, evet. Ama sadece tek tarafa mı yaptı hata? Gözünüzü seveyim beyler. Ya, ya biraz da düşünün yani.
Hakem doğru olsa Galatasaray yenilirdi.
Hakem yani bilmiyorum. İlk, ilk yarıda Galatasaray'a yapılan da çok yanlış var. İkinci yarı Davinson'un net atılması lazımdı. İlk yarıda da Bayağı tartışmalı pozisyonları var. Ama şunu şu bir net, ilk yarıda da Galatasaray'a karşı çok fazla sıkıntılı şeyleri var yani. Dediğim gibi hakem kötüydü abi. Dümdüz kötüydü yani. Her, her iki takıma da hatalar yaptı. Ama e, maçtan kopmayan, maçı salmayan bir Eyüpspor vardı maçın içinde. Vallahi helal olsun o konuda. Peki suç hakemde mi? Merkez Hakem Kurulu'nda mı? Golü atamayan oyuncularda bence ya. Eğer öyle bir şey varsa, öyle bir sıkıntı varsa. Yani boş kaleye, boş kale değil aslında pardon. Hani karşı karşıya kaçıran Kerem Demirbay ve Barış Alper Yılmaz'dadır bence suç burada. Ha evet, hakem konuşacaksak da onun nereye gideceğini bilemeyiz. Çünkü her iki takıma da verilmeyen bir penaltı var. Her iki takıma da verilmeyen kartlar var. Her iki takımın da atak yaparken gereksiz yere kesilip e, faul çalınan pozisyonları var. O yüzden hani bu kimin tarafına daha çok haksızlık edildiği ben konuşmam burada. Burada berbat bir hakem performansı var yani. Galatasaray olarak diyorum ki her maç Demirbay'ın gönlünü edeceğiz diye son on beş yirmi dakika oyuna girmesine karşıyım. Ben gönlünü edeceğiz diye attığını düşünmüyorum ya. Ben ya şey çok belliydi. Sara'nın yorulduğu çok belliydi. Bence o yüzden çıkardı Sara'yı. Son on dakika falan hani Sara oyna işte Sara çıksın Demirbay oynasın diye attı da. Ee, bilmiyorum. Ya abi işte oyuncu anlamı, futbolcu anlamında da çok şanssız bir durum ki bu. Yani çünkü mesela o kadar dün pozisyon oldu. O kadar şey yaşandı. Ama akıllarda sadece golü kaçıranlar hatırlanacak. Ama mesela dün Galatasaray yenseydi golü atanlar hatırlanacaktı. Futbol böyle bir oyun. Arda Turan büyüktür Okan Buruk diyebilir miyiz Oğuz hocam? Vallahi şu anda
Nasıl ya? beş gol beklentisi yaptı abi Galatasaray. beş gol beklentisi yaptı. Arda Turan değil, Berke Özer büyüktür. Yani sanki hiç oynayamadılar gibi.
işte diyorum Galatasaray kötü oynamadı dün. Ya şu anda bak sıkıntı orada başlıyor zaten. İnsanların anlamadığı nokta şu. Abi kimse, özellikle bu böyle insanların şey, şeylerde şöyle insanlardan bahsediyorum. İşte ben hücuma mücuma bakmam, topla oynamaya bakmam, X G değerine bakmam, ona bakmam, bunu bakmam. Adamların tek derdi maç sonucudur abi. Maç sonucunda baktı Galatasaray iki, Eyüpspor iki. Birinin başında Arda Turan, diğerinin başında Okan Buruk var. Okan Buruk Galatasaray gibi bir takımla Eyüpspor'a berabere kalıyorsa adam otomatikman şunu diyor. Evet abi, Arda Turan e, Okan Buruk'u yenmiştir hocalık anlamında diyor. Ama kimse orada Berke Özer'in performansını, Eyüpsporlu sahadaki bazı Eyüpsporlu oyuncuların hırsını, performansını konuşmaz. Mesela yani Taşkın'ın attığı pas ve Ampem'in ayak dışı bitirişi, ben yani helal olsun abi. Helal olsun mesela, bunu kimse konuşmuyor. Tabii canım, aynen öyle yani, bunların da konuşulması lazım. Berke müthişti ya. Bakalım yani daha yirmi dört yaşında, çok da açık bir geleceği var. Bakalım ne olacak.
Bonservisin yarısı bizde.
Bakalım ne olacak. Thiam şu ana kadar Davinson'u en çok zorlayan adamdı A Q. Evet, Thiam da iyi oynadı. Yordu Davinson'u yani. Vallahi Galatasaraylıyım. Arda Turan bir iki seneye Galatasaray'da yeni bir Fatih Terim geliyor. Ben öyle düşünüyorum. Vallahi siz iki üç puan kaybı daha yaparsanız Okan Buruk'u yiyeceksiniz gibi duruyor ama hadi bakalım. Ya şimdiden çalkantılar başladı. Yani bilmiyorum, bu normal değil ya. Ya şu şu cümle hele ki Galatasaray, mesela Nick'in Mauro Icardi, şu cümle çok şey ya. Bilmiyorum. Çok değişik bir cümle bu yani. Evet yani Okan Buruk'un iki beraberliği var ya bu ligde şu an. Ve şu an Galatasaray'ın fikstürü de sıkıntılı ha. Bak sıkıntılı da bir fikstüre girdi Galatasaray şu an. Eyüp'le berabere kaldı. Sivas deplasmanına gidiyor. Kendi evinde Trabzon'la oynayacak. Kayseri deplasmanı, kendi evinde Göztepe, Başakşehir deplasman. Fikstüre bak.
Abi Sivas'ta şu an hava kaç derece biliyor musun öğlen ikide? Eksi altı.
Fikstüre bak yani. Yani altı gün sonra Sivas deplasmanı var. Değil mi? Aynen.
Evet.
altı gün sonra Sivas deplasman. Kendi evinde Trabzon, Kayseri deplasman, sonra kendi evinde Göztepe ve Başakşehir deplasman. Ve daha Avrupa maçları falan var bunların arasında. Fenerbahçe'ye bakacak olursan, ya Fenerbahçe'nin de şu anda sıkıntılı. En büyük sıkıntı da zaten şu anda Beşiktaş ve Eyüp maçı şu anda. Bir de yani iki takımın da ya şu anda ben size açık konuşayım. Şampiyonluğun belirlendiği ve önemli maçlara girdiğimiz haftalardayız. Evet, bu maçların aynısı ikinci devrede de olacak ama e, sıkıntılı maçlar şu anda bu maçlar. Yani Galatasaray ve Fenerbahçe'nin şu maçlarda alacağı puanlar o kadar önemli ki, özellikle deplasmanlarda. Ya Beşiktaş deplasmanı, Başakşehir, Eyüp. Olaya bak. Vallahi ne olacak çok merak ediyorum. Vallahi ben ne yalan söyleyeyim, puan kaybı beklemiyordum ya. Hele ki şu maçta. Yani o kadar sakat olmasına rağmen, kart cezalısı insan olmasına rağmen Şu skor vallahi helal olsun Berke Özer'e yani. Galatasaray kötü oynamadı ya. Kesinlikle kötü oynamadı yani. Ben dün ben zaten yayın başında dedim. Ben Galatasaray'ın kötü oynadığını düşünmüyorum abi. Millet diyor ki işte Icardi'yi arıyoruz falan fistan. Abi nereye arıyorsun Icardi'yi? Gözünü seveyim ya. Dün aç da bir Osimhen'in yaptığın şeylere bir bak ya. Ya bu kadar adam gol atamadıysa at çöpe mantığında olmayın abi. Daha Osimhen ne yapacak? Eray demiş ki bu sene Fener Avrupa Kupası'nı da alır, Süper Lig'i de objektif yorum. Kanka sen stadyuma gitmezsen belki. Yakınından geçmezsen belki olabilir bu dediğin. Belki o da yani. Ben bıraktım futbolu Oğuz'um, izlemiyorum. Harbi mi diyorsun ya? İyi bari, tamam. Böyle devam et Eray'ım. Böyle devam et. Herkes bu yaptığın, herkes bu yaptığın fedakarlığı hatırlayacak. Rahat kesil. Herkes hatırlayacak bu yaptığın fedakarlığı.